Arkadaşlar merhaba. Smart e, Enerji'nin bilançosuna bakacağız. Şimdi arkadaşlar <clears throat> evvela nakit döndürme süresi kısalmış. Net işletme sermaye açığı artarak devam ediyor. Net borç beş yüz yirmi yedi milyon artarak iki milyar yüz bir milyona çıkmış. Net döviz pozisyonu on üç milyon ekside, o da öz kaynakların yüzde birine denk geliyor. Dövizdeki yükselişin etkisi sınırlı olur. Nakit akışında kısmi düzelme var. Çeyreklikte çok ciddi bir yatırım yapmış ee, arkadaşlar, inceleyin. Stoklar e, çeyreklikte yüzde elli beş oranında artmış. Şimdi burada en güzel tarafı hem yatırım yapmış olması ama borç artmış arkadaşlar. Onu belirteyim. Şimdi bütün bunlardan bahsettikten sonra arkadaşlar geleceğiz e, hasılata. Neden hasılatı kendi arasında artmış mı artmış mı söylemiyoruz da öz kaynaklarına oranlıyoruz? Sebebi şu arkadaşlar, hasılat tek başına anlam ifade etmiyor. Özellikle bizim gibi enflasyonun çok yüksek olduğu bir yerde. üç ay önce aldığınız sütün üç ay sonra yüzde on beş değeri artıyorsa hasılat artar bir tane süt satan adam, değil mi? Hasılatı yüzde on beş artmış olur. Yıllık da bu kabataslak hesaplasak basit şekilde yüzde altmış olur. Dolayısıyla hasılatın tek başına bir anlam ifade etmez. Adam aynı malı satıyordur yani. Hasılatın anlamlı olabilmesi için öz kaynaklara oranlıyorum ben. Şirket dinamik mi, statik mi, yani ileriye mi gidiyor, geriye mi gidiyor? Bunun artmasını isterim yani her öz kaynaklarıyla en az artmıyorsa da stabil olsun. Düşüyorsa da çok fazla düşük olmasın yani. Bir rotada izlesin, bir inip bir kalkmasın yani. Bir şey olsun diye. Bu nedenle arkadaşlar ben her şeye çeyreklik bakıyorum ve yüzdesel bakıyorum. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere bakacağım. Bir de bir yıl geriye gidip kendisiyle aynı çeyreğe bakacağız. Hem mevsimsellik var mı yok mu, hem de bir yılda kat ettiği yola bakacağız. Hangi kalemler iyi, hangi kalemler kötü. En son işte öz kaynak büyümesine bakacağız ve alternatif getiriyle ölçüp bir yorum yapmaya çalışacağız. Başlayalım arkadaşlar hasılatla. Geçen sene bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde iki yüz elli beş yetmiş hasılat yaparken şu anda üç yüz altmış yedi yapmış. Bir önceki çeyrek iki yüz elli dörtmüş arkadaşlar. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten iyi bir performans olmuş arkadaşlar. Gelelim faaliyet kar marjına. Geçen sene bu oran yirmi nokta otuz dört iken şu anda doksan yedi otuz beş olmuş. Bir önceki çeyrek otuz üç altmış birmiş. Bu da her iki çeyrekten bir hayli iyi olmuş arkadaşlar.
Gelelim net kâra. Geçen yıl yirmi üç otuzmuş. Şu anda kırk üç elli üç ama bir önceki çeyrek yetmiş altı doksan altıymış. Bu geçen senekinden iyi ama bir önceki çeyrekten hafif kötü olmuş arkadaşlar. Şöyle kabataslak baktığımızda faaliyet dışı giderler göze çarpıyor arkadaşlar. E, faaliyet dışı gelir elde etmiş yüz on üç milyon ama gideri çok. O da borçluluktan dolayı arkadaşlar. Ciddi oranda bir faaliyet dışı gider kaybetmiş. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye. Geçen yıl bu zamanlar yüzde yirmi nokta on üç büyürken şu anda kırk yedi yirmi dört olmuş. Bir önceki çeyrek otuz iki doksan sekizmiş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten oldukça iyi bir performans olmuş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakınca geçen yıl bu çeyrekte yüzde yüz yirmi üç nokta otuz büyürken şu anda iki yüz yedi nokta yetmiş dörtte zirvesini yapmış. Bir önceki çeyrek yüz elli birmiş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten iyi olmuş. Şöyle baktığımızda arkadaşlar son iki çeyrektir artan bir ivmesi var. Bu da gayet güzel arkadaşlar. Bizim baz aldığımız nokta yirmi bir on iki iki bin yirmi birden bu yana gördüğü en dip noktası üç yetmiş dörtmüş. Bu baz noktası e, kaide değil, kural değil. Siz kendinize başka bir baz noktası alıp, alıp ölçebilirsiniz. Ben burayı baz alıyorum. Buradan ölçüyorum. Oradan bu yana yani dokuzuncu çeyrek bilançosunu bütün bilançolar için orayı sabitlemişim arkadaşlar. Oradaki fiyatlarla ölçüyorum. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde altı yüz yirmi beş büyürken fiyat yaklaşık onun iki buçuk katı kadar gitmiş. bin altı yüz elli iki gitmiş yani. Arkadaşlar fiyat önden koşmuş. Halka açık oranı yirmi beş oldukça iyi bir rakam. Hatta düşük sayılabilir. beş yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri dört on yediymiş. Şu anda otuz bir sıfır altı. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi sıfır nokta sıfır beşmiş. Yani zaten yüzde birine denk geliyordu. Dolayısıyla dövizdeki düşüş veya yükseliş şirketi çok da etkilemez arkadaşlar. F K kırk dokuz otuz sekiz, piyasa değeri defter değeri otuz bir sıfır altı, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de altmış üç seksen dört olmuş. Zirve fiyatı doksan dokuz yirmiymiş. Şu an bizim baktığımızda yetmiş elli beş. Dolayısıyla zirvesinden yaklaşık yüzde yirmi sekiz seksen sekiz, yani yüzde otuz aşağıdaymış arkadaşlar. Öyle diyelim kabataslak. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Defter değerimiz yani birim başına düşen öz kaynak bizim ortak olduğumuz kısmın karşılığı iki lira on bir kuruşmuş arkadaşlar. Bu ne kadar sürede yetmiş elli beş olur şu büyümeyle yüzde iki yüz yedi nokta yetmiş dört. O da üç nokta bir yıl yani otuz sekiz, otuz yedi buçuk ay, otuz sekiz ay diyelim. Şimdi biz buna yetmiş lira elli beş kuruş vererek zaten şirketin gelecekteki olacak büyümesini otuz sekiz ay ki büyümeyi şimdiden almış e, satın almış oluyoruz arkadaşlar. Bu, bu, bu şekilde. E, bu süre size az gelir, çok gelir bilmiyorum. O süreye geldiğinizde tekrar piyasa değeri, defter değeri böyle otuz bir olur mu, olmaz mı? O da soru işareti. E, şimdi arkadaşlar diğer bir ölçüm yapalım alternatif getiriyle. Defter değerimiz iki nokta on bir, onu yüzde iki yüz yedi oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak öz kaynaktan, öz kaynakların büyümesinden dolayı kazancımız dört lira otuz sekiz kuruş olacak. Bunun fiyatla alakası yok. Ne verirseniz verin dört lira otuz sekiz kuruş olacak. Peki biz şirkete ne veriyoruz? Bu iki lira on bir kuruş değere yetmiş lira elli beş kuruş veriyoruz. Bu yetmiş lira elli beş kuruşu şirkete yatırsak kazancımız ne olacakmış? dört otuz sekiz. Peki yetmiş elli beşi faize koysak otuz bir lira sıfır dört kuruş kazanacağız. Yine yetmiş elli beşi biz herhangi bir duran varlık alırsak enflasyondan kaynaklanan otuz sekiz lira kırk dört kuruş kazanacağız. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin tam sekiz nokta yetmiş yedi katı. Bu da bir hayli sıkıntılı bir durum. Çünkü sen buraya bir lira kazanacaksın bu şirkete yatırdığında öz kaynaktan dolayı, ama alternatif getiri sana sekiz lira yetmiş yedi kuruş sunuyor. Dolayısıyla bu doğru bir yatırım tercihi olmaz. Doğru olabilmesi için bir takım uyumun olması lazım arkadaşlar. Tek başına bilançoyu ele, ele aldığımızda yüzde iki yüz yedi nokta yetmiş dört büyüme, enflasyonun yüzde elli dört nokta kırk dokuz olduğu, tefe tüfe bölü iki alıyorum bu arada ben. E, İstatistik Enstitüsü'nün verdiği şey. Onun dört katı kadar büyümüş. Dolayısıyla kim kötü diyebilir ki bilançoya? Zaten sorun bilançoda değil arkadaşlar. Sorun defter değeri büyüme fiyat ilişkisi. Yani bu buradan üçü birbirini desteklemiyor. Şimdi bu alternatif getiriyle kazancın eşit olması için ne olması lazımmış? Yüzde bin sekiz yüz yirmi bir kat büyüyecekmiş. Bakın kopyalayıp yapıştıralım şu büyümesi böyle olursa. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne oldu? otuz sekiz kırk dört ile otuz sekiz kırk dört eşit oldu arkadaşlar. Değil mi? Bak ya bu kadar büyüyecekmiş veyahut da siz böyle bir şey öngörüyorsanız yüzde bin sekiz yüz yirmi bir bir yıl içerisinde büyüyecek, böyle bir şey öngörüyorsanız doğru yoldasınız. Sıkıntı yok. Yatırım yap, materyal bu kadar büyüyecek diyorsunuz. Mesele yok o zaman. Veyahut da arkadaşlar fiyat öyle bir noktaya gelmeli ki o parayı faize ve enflasyona yatırdığımızda şirketin getirisiyle eşit olmalı. Yani arkadaşlar bu yaptığım tamamen matematiksel bir olay. Onu da size söyleyeyim. Getirdik, fiyatı buraya koyduk.
Evet. Yapıştırdık arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi fiyat sekiz sıfır beş olursa dört lira sıfır otuz sekiz kuruş getiriniz var. Zaten getiri sabit değişmiyor biliyorsunuz. Öz kaynaktan geliyor getiri. O parayı enflasyona yağ, un, şeker alırsanız da dört otuz sekiz kazancınız oluyor. Dolayısıyla ne oluyor? Eşit oluyor. Aa, demek ki neymiş? Sorun bilançoda değilmiş. Sorun defter değeri büyüme fiyat ilişkisinin kopuk oluşundaymış. İki tane şeyimiz var. Ya fiyat düşecek ya öz kaynaklar büyüyecek. Aksi takdirde ne olur? Sen buraya yatırım yaparsın. Şirket güzeldir, kalitelidir. Bunu tartışmaya gerek yok zaten. Mesele şirketin güzel veya kaliteli olmasından değil. Mesele absürt şekilde fiyatlanmasından. Yani şirket güzel ama sen öyle bir fiyatlamışsın ki. <laughs> Yani uçuk kaçık yerlere ya defter değeri otuz bir sıfır altında değil mi arkadaşlar? Yani bir şeyin, bir malın değerinin, yani muhasebe değerinin otuz bir katında fiyatlanması size mantık gel- geliyor mu? Yani bir adamın iyi diye firma güzel çalışıyor diye, bilançosu iyi diye diye otuz bir kat verilir mi? Verilmez. Peki ne yaptık biz burada? Bu al sat tut tavsiyesi değil arkadaşlar. Bak başta yazıyı da gördünüz, yasal uyarıyı. Şu anda sözü de söylüyorum. Bunun tamamen matematiksel bir çalışma arkadaşlar. Matematik yanılmaz arkadaşlar. Biz de matematiksel çalışma yapıyoruz. Peki şu ana kadar ne anladık? Bir, bilanço güzel. Bilançoya şapka çıkarıyoruz. İki, bilanço güzel ama fiyat uygun değil. Neden? O para enflasyona, enflasyon kazancının çok çok altında bir getiriye sahip. Peki buna rağmen fiyat gider mi? Gider arkadaşlar. Biz fiyatın nereye gideceğini, nereye düşeceğiyle ilgilenmiyoruz. Fiyat buradan yedi bine gider, yedi liraya düşer. Bunlar her şey mümkündür. Burası borsa. Dolayısıyla böyle bir öngörümüz yok. İddiamız da yok. Fiyat düşecek ya da çıkacak diye bir iddiamız da yok. Dolayısıyla e, alırsın, satarsın, tutarsın. Tamamen sorumluluk sana ait. Çünkü tuşlara sen batıyorsun, basıyorsun. Biz başka bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Nasıl ki fiyatı piyasa veriliyorsa arkadaşlar, değil mi? Fiyatı burada piyasa veriliyor. Bu fiyat nasıl oluşuyor? Piyasada oluşuyor ya da şeytanlar toplanıyor, Telegram grubunda örgütleniyor. Bu fiyatı bu, bu noktalara götürüyor. doksan dokuza götüren adam yüz doksan dokuza da götürebilir. Ee, ama bir yatırımcı olarak bizim, biz al sat işini beceremiyoruz zaten kısa vadede. Dolayısıyla bir yatırımcı olarak biz değere yatırım yaparız. Fiyata yatırım yapmayız. Değeri de belirleyen şey bizim yetmiş lira elli beş kuruş paramız var. Onu nereye yatırırsak, şirkete mi yatıralım, başka bir şirkete mi yatıralım, faize mi yatıralım, enflasyona mı yatıralım, altına mı yatıralım, her neyse. Alternatif getiriye yatırdığınızda eğer şirketten daha fazla para kazanacaksanız şirketin getirisinden öz kaynak dolayısıyla söylüyorum. Fiyat ile söylemiyorum. O zaman en, paranız nerede çok doğuracaksa gidip oraya yatırım yaparsınız. Şu anda Şirketin ortağı olarak öz kaynaklarını büyümez ama fiyatla oynuyorum dersen de o senin bileceğin iş. Dediğim gibi ben fiyatı oynayanlara hiçbir şey diyemiyorum. Demiyorum da. Yani ne diyeceğim ben? Ben fiyatın nereye gideceğini bilemiyorum ki. Burada öyle bir iddiam yok. Ee, sevgili arkadaşlar yani ben böyle bir iddiam yok. Ben bir şeye gitmez demem arkadaşlar. Etmez derim. Etmez de gitmez arasında büyük fark var. Her şey gidebilir. Ama o fiyata eder mi? Gerçekten eder mi? Yani fiyat yetmiş lira elli beş kuruş ya da doksan lira ya da yüz doksan lira. Neye göre ya? Neye göre? Şimdi kazanç potansiyelini ölçtüğümüzde e, enflasyonun dokuzda biri neredeyse ya. dokuzda biri para kazanıyorsun. Yani o zaman yanlış olmaz mı? Sen şimdi yetmiş lirayı götürüp bir yere yatıracaksın. dört lira otuz sekiz kuruş kazanacaksın. Aynı yetmiş lirayı götürüp yatıracaksın. otuz sekiz lira para kazanacaksın. Ne kadar büyük bir fark değil mi? İşte bunu anlatmaya çalışıyorum. Ya aman sen ne anlatıyorsun? Hikayeyi anlatma bize. Biz bu fiyatı alırız, götürürüz yedi bine satarız diyorsan o da senin bileceğin iş. Mahiyet, senin öyle bir mahiyetin varsa senin bileceğin iş. Benim öyle bir mahiyetim yok. Öyle bir şeyim de yok. Kürem de yok hani. Fiyat şuraya gider, buraya gider. Dolayısıyla ben makul mantıklı bir değerlendirme yaparım. Oraya gelmişse burada beş yüz tane şirket var. Onu alır satarım arkadaşlar. Değer alır satarım ben. Fiyat alıp satmam. Dolayısıyla dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin eliniz olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.